S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
İmar yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelikte e, görünürde bir takım imar düzenlemeleri e, yapılmış ancak maddelerin içerisine sokulan her zaman hükümetin yaptığı gibi e, kimi cümlelerle e, bazı e, yasalara müdahale edilmiş ve mesleki anlamda hiç hayırlı görmediğimiz e, mesleğimize saldırı niteliğinde, e, ülke mimarına saldırı niteliğinde hibeler içermektedir.
Mimarlar Odası Başkanı Tevfik Aykul düzenlediği basın toplantısında bir Haziran iki bin on üç tarihinde resmi gazetede yayımlanan Planlı Alanlar Tip İmar Yönetmeliğinde yapılan değişiklikler hakkında bilgi verdi. Bu değişikliğin yapılmasında meslek odalarının görüşlerinin alınmadığını belirten Aykul, yönetmeliğin kamu yararına aykırı olarak insana, doğaya, tarihe, kültüre ait değerlerin yok olmasının yolunu açan, ülke kaynaklarını denetimsiz şekilde insan unsuruyla ilişkilendirilmeyecek marka şehirlere heba eden, yerinden yönetim kuruluşlarını demokratik esaslara aykırı olarak merkezi idarenin emrine amade eden, kentsel mekanın oluşumunda demokratik katılımı yok sayarak yetki ve kararı merkezi idareye bırakan, tarihsel geçmişe, dünyadaki gelişmelere, evrensel meslek kuram ve kurallarına ve hatta benimsenmiş serbest rekabet ilkesine aykırı olarak ülke mühendis ve mimarlarını yok sayan, mimarların telif haklarını yok eden düzenlemelerin en kısa sürede geri çekilmelerini talep etti.
E, bu anlamda Mimarlar Odası Genel Merkezi, Türkiye'deki bütün Mimarlar Odaları şubelerine mesleğimize, haklarımıza sahip çıkıyoruz adı altında e, bir imza kampanyası başlatmış ve bir basın açıklaması metni e, yayınlamıştır. Şimdi izninizle bunu okuyacağım size.
Aykul ayrıca bu tür düzenlemelerin tüm taraflarla birlikte ülke gerçeğine ve meslek mensuplarının sorunlarına cevap veren ve bakanlık, yerel yönetimler, üniversiteler, meslek odaları gibi tüm tarafların demokratik katılımını esas alan çalışmalar sonucunda gerçekleştirilmesi gerektiğini söyledi.
Merkezi idare tarafından gündeme getirilen yasa taslakları ile yürürlüğe konulan yasa ve yönetmelikler bir yandan ülkemizdeki bütün yapılı ve doğal çevreyi olumsuz etkileyecek, doğal, kültürel, tarihi ve mimari miras, mirasımızın neredeyse yok olmasına neden olacak değişiklikler içerirken, bir yandan da meslek alanımızı, mesleğin uygulama biçimini değiştiren ve doğrudan etkileyen, kabul edilmesi olanaksız değişiklikler içermektedir. Bunlardan en sonuncusu olan mevzuat hazırlama usul ve esasları hakkındaki yönetmeliğe aykırı olarak hiçbir meslek odasından görüş alınmaksızın hazırlanarak bir Haziran iki bin on üç tarihli resmi gazetede yayımlanan Planlı Alanlar Tip İmar Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik ile bir yandan yapılı ve doğal çevrenin planlama süreçlerine aykırı biçimde yoğun yapılaşmasının önü açılmaya çalışılmakta, antidemokratik bir yaklaşımla yerel yönetimlerin yetkileri budanarak yetkiler merkezi idareye aktarılmakta, diğer yandan mesleki haklarımızın gasp edilmesinin yolu açılmakta, mesleki haklarımız hiçe sayılmaktadır. Rekabet ilkesine aykırı olarak ülke mühendis ve mimarlarını yok sayan, mimarların telif haklarını yok eden düzenlemelerin en kısa sürede geri çekilerek, bu tür düzenlemelerin tüm taraflarla birlikte ülke gerçeğine ve meslek mensuplarının sorunlarına cevap veren ve bakanlık, yerel yönetimler, üniversiteler, meslek odaları gibi tüm tarafların demokratik katılımını esas alan çalışmalar sonucunda gerçekleştirilmesi gerektiği değerli kamuoyumuza saygıyla duyurulur.